Dinlemesini bilenin söyleyeceği de olur. Radyo Kassel kulaktan girer, beyinde kalır.
Ihr hört weiterhin das freie Radio Kassel. Es folgt eine Sendung auf Türkisch, das Radio Kassel.
Radyo Kassel Info Magazin. Talat Kaya.
İyi günler değerli dinleyiciler. Bugün 2 Ağustos Cuma. Radyo Kassel'den merhaba. Almanya'da 22 milyondan fazla insan emekli maaşı alıyor. Emekli maaşı alanların sayısı artmaya devam ediyor. Almanya İstatistik Dairesi verilerine göre geçen yıl yaklaşık 22 milyon 100 bin insan emeklilik maaşı aldı. Bu sayı emekli maaşı alanların sayısının bir önceki yıla göre 120 binden fazla arttığını gösteriyor. Aynı dönemde emekli maaşları %4,9 arttı. Toplam emeklilik maaşlarının %68'i vergilendirildi. Bu oran son yıllarda sürekli olarak arttı. Bunun nedeni 2005 yılından bu yana yürürlükte olan emekli maaşlarının vergilendirilmesine ilişkin yeni düzenlemeler. Bu düzenlemeler yaklaşık 50 yıllık bir süre zarfında emeklilik gelirlerinin yukarıdan aşağıya doğru vergilendirilmesine geçişi öngörüyor. Federal hükümetin verilerine göre emeklilerden alınan vergi ve sosyal güvenlik primleri, yani hastalık, bakım sigortası primleri önemli ölçüde arttı. Bunun bu yıl 124 milyar euroya ulaşması bekleniyor. Şubat ayında Sahra Wagenknecht İttifakı Başkanı Sahra Wagenknecht'in sorularını cevaplayan Federal Maliye Bakanlığı emeklilerden geçen sene 44 milyar 300 milyon euro vergi alındığını, bu sene ise 58 milyar 600 milyon euro alınacağını tahmin ettiklerini bildirmişti. Sahra Wagenknecht trafik lambası hükümetini yaşlı insanların zaten küçülmüş olan cebine göz dikmekle, 4 yıl içinde yaşlı insanların cebinden %22 oranında daha fazla para çekmekle suçladı. Bunun bir rezalet olduğunu söyleyen Wagenknecht, emeklilerden vergi alınması uygulamasının en azından aylık 2000 euroya kadar maaş alanlardan kaldırılmasını istedi. Kuzey Ren-Vestfalya'da evsizlerin sayısı rekor düzeye ulaştı. Eyalet Sosyal İşler Bakanlığı tarafından yapılan açıklamaya göre Haziran sonuna kadar eyalette 108.590 insan evsiz durumdaydı.
Bu rakam geçen yılın aynı dönemine göre evsizlerin sayısının %39 arttığı anlamına geliyor. Sosyal İşler Bakanı Karl Josef Laumann konuyla ilgili yaptığı açıklamada evsizliğin açlıktan sonra en kötü yoksulluk biçimi olduğunu söyledi. Bakanlık tarafından bir soru önergesine verilen yanıtta 2022'den bu yana evsizlerin sayısındaki önemli artışa gerekçe olarak Ukrayna'dan gelen mülteciler gösterildi. Şiddetli yağmur Kuzey Hessen'i korkuttu. Yollarda sel suyu yüksekliği 2 metreye çıktı. Kuzey Hessen sakinleri gece siren sesleriyle uyandı. Özellikle durumun dramatik olduğu 5 belediyede acil durum hizmetleri botlarla dolaştı. Şiddetli yağmur devirdiği ağaçları ve yerinden söktüğü gaz tanklarını yollarda sürükledi. Şiddetli yağmur ve fırtına Cuma gecesi özellikle Kassel'in kuzeyindeki bölgeyi vurdu. Trendelburg, Hofgeismar, Bad Karlshafen, Reinhardshagen ve Wesertal'de bodrum katları sular altında kaldı. Bir itfaiye sözcüsünün Hessischer Rundfunk'a yaptığı açıklamaya göre bazı yerlerde sokaklardaki su yüksekliği 2 metreye kadar çıktı. Evlerinde mahsur kalan bazı insanlar botla kurtarıldı. Bu arada Kassel Belediye Meclisi üyesi Silke Engler bu sabah HR'e yaptığı açıklamada hava durumunun birçok yerde sakinleştiğini söyledi. Teknik Yardım Örgütü THW'den bir dizi afet yardım ekibi ve bölgedeki itfaiye ekipleri insanları kurtarmak için yola çıktı. Sorun sadece yüksek su seviyesi değil, aynı zamanda tüm sıvı gaz tankları veya devrilmiş ağaçlar da dahil olmak üzere çamur ve çöplerin köylere doğru sürüklenmesiydi. Araçlarında mahsur kalan bazı vatandaşlar ise itfaiye ekipleri tarafından kurtarıldı. İtfaiye ekibi bunun dışında çoğunlukla taşan bodrum katlarındaki suyu pompalamakla uğraştı. Engler, çalışmaların muhtemelen bütün gün süreceğini söyledi. Tüm gün sürmesi beklenen çalışmaların ağırlıklı noktası çamurla kaplı arabaların üst üste yığıldığı Trendelburg'un Gottsbüren bölgesi olacak. Yağmurun akşam saatlerinde başladığı Kuzey Hessen'e ilk uyarı mesajları Almanya Sivil Koruma Dairesi'nden gece yarısından itibaren geldi. Alman Meteoroloji Servisi DWD, Kassel şehri ve bölgesi için şiddetli yağış uyarısı yaptı. Ancak uyarılar sabah saat 8'de kaldırıldı. Bad Karlshafen'la Gieselwerde arasındaki B80 otoyolu su baskını nedeniyle sabah saatlerinde kapatıldı. Ekibin yaptığı açıklamaya göre Hofgeismar'daki Zaberburg hayvanat bahçesi de süresiz olarak kapalı kalacak. Fırtınanın burada ne kadar hasara yol açtığı henüz bilinmiyor.
Değerli dinleyiciler, Barış Pehlivan Cumhuriyet Gazetesi'ndeki Genco Erkal'la ilgili makalesinde Genco Erkal'ı neden yalnız bıraktınız diye soruyor. Ve yorum şöyle devam ediyor. Sosyal medya, telefon mesajları, dost sohbetleri Genco Erkal'la dolu. Ne güzel. Onun dik duruşunu, rüzgara karşı yürüyüşünü, memlekete dair mücadelesini anlatıyoruz. Ne güzel. Birlikte fotoğraflarımızı yayımlıyor, ona ne kadar yakın olduğumuzu gösteriyor, hüzünlü cümleler kuruyoruz. Ne güzel. Hepsi güzel de peki Genco Erkal'ın ölümüyle neden bir devir kapandı diyoruz? Acaba aydın sorumluluğunu omzunda taşıyan sanatçıların bu topraklarda azalmasından mı? Öyle ya, hep aynı bir avuç insanı görüyoruz. Zor değil. Lütfen açın bakın Genco Erkal'ın sosyal medya hesabına. Tek adam ülkeyi karabasana çevirir, Genco Erkal ses çıkarır. İnsanlar hukuksuzca hapse atılır, Genco Erkal ses çıkarır. Tarikatlar ülkeyi teslim alır, Genco Erkal ses çıkarır. Yapılan zamlar insanları boğar, Genco Erkal ses çıkarır. Üniversite öğrencileri barınamaz, Genco Erkal ses çıkarır. Yahu doktorlara şiddet uygulanır, yine Genco Erkal ses çıkarır. Sahi Genco Erkal ve bir avuç sanatçı dostu neden bu kadar yalnız? Sahi Cumhurbaşkanı hakaret suçlamasıyla hapsi istenirken adliye koridorlarında Genco Erkal'ın yanında kaç sanatçı vardı? Sahi milyonlarca takipçisi olan oyuncular, müzisyenler, yazarlar neden o öykündüklerini iddia ettikleri Genco Erkal'a memleket meselelerinde omuz vermedi? Demem o ki, görkemli cenaze törenleri düzenlemekten ve iç titreten ağıtlar yakmaktan daha fazlasına ihtiyacı var bu memleketin. Elini, yüreğini, hayatını o büyük kayaların altına koyan sanatçılara ihtiyacı var. Bir devrin kapanmasına değil, bir meşalenin el değiştirmesine ihtiyacı var. Değerli dinleyiciler, ben de Barış Pehlivan'ın hoşgörüsüne sığınarak şu paragrafta bir değişiklik yaparak şunu söylüyorum. Demem o ki, görkemli cenaze törenleri düzenlemekten ve iç titreten ağıtlar yapmaktan daha fazlasına ihtiyacı var memleketlerin. Değerli dinleyiciler, böylece bir haftanın daha sonuna geldik. Hepinize iyi hafta sonları dileriz. Sevgi ve sağlıkla kalın ama mutlaka merakla kalın.
105.8 Radyo Kassel.
Her gün saat 16'da bu frekansta. Yerel, bölgesel ve Türkiye haberleriyle en yakın dostunuz. Radyolarınızı her gün saat 8'de ve 16'da Radyo Kassel'e ayarlamayı unutmayınız.
Almanya'da yaşadığını mı hissetmek istiyorsun? Radyo Kassel dinleyeceksin.